Arkadaşlar, ben Atilla Savaşçı. Şu an eee, bir üretim firmasında çalışmaktayım. Dolphin Karavan'ın genel müdürlüğünü yapıyorum. Eee, bu işe başlamamın sebeplerinden bir tanesi, aslında eskiler çok iyi bilir, beni tanıyanlar bilir. Eski gıdacıyım. otuz dört sene boyunca eee, çok büyük şirketlerde eee, yer aldım. Üst düzey yönetici olarak. Ee, ama artık emeklilik hayatımın gelmesini düşündüm. Tam emeklilik hayatımın gelmesini düşünürken bir el benim kolumdan tuttu, beni karavan işine çekti. Ee, memnun muyum? Evet, çok memnunum. Çünkü insanların burada hayallerine ortak oluyorum. Ee, ve bununla birlikte hayallerine ortak olmaktan öte daha sonrasında da dostlar kazanıyorum, arkadaşlıklar kazanıyorum. Bunlar benim için çok önemli hale gelmiş oldu. Bundan sonrasında e, Dolphin Karavan'ı az ilerleyen dönemlerde, e, terk ettiğimiz dönemde bir video kanalı açmak istedim. YouTube kanalı. Buradan beni izlemenizi rica ederim. Herkesin yaptığı gibi değil, e, tamamıyla nokta nokta e, orada neler var ve e, gidilen bölgede neler yapabileceğiz, gidilen bölgede neyin özellikleri var, e, tarihi açıdan, kültürel açıdan sadece bir yol haritası oluşturmak amaçlı ve yol rehberi oluşturmak amaçlı yapmış olacağım bir çalışma olacak. Benim YouTube kanalımda bunlara yer vermeyi planlıyorum. E, görselliklere yer vermeyi planlıyorum. Bundan sonra bana destek verirseniz e, çok memnun olurum. Bu destek sonucunda burada amaç para falan kazanmak değil, amaç gerçekten karavancılığa hizmet etmek. Bunu net ve açıkça ifade etmek istiyorum. Ee, bilinirliğimizi, tanınırlığımızı daha fazla hale getirebilmek. Desteklerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Çok mersi. Bundan sonrasında ee, YouTube kanalımız Gezgin Savaşçı. Ee, ama arabamın ismi Savaşçı. Logomu da e, hazırladım ve bunu da e, izlerken görmüş olacaksınız. Lütfen beni takip edin. Beğenin e, ve yorumlarınızı yapın. Yorumların dışında benden bilgi almak isterseniz de mutlaka ve mutlaka elimden gelen her şeyi yaparım. E, bildiğimiz kadar bilgi vardır. Bilmediğimizi zaten konuşamayız. E, sizlere aydınlatma yoluna buradan gidebilirim. Çok teşekkürler. Bana e, ön yol açan karavan gezgini Şansal Öztunçel abimi es geçemem. Yardımlarından dolayı da çok teşekkür ederim. E, zaten iyi bir dostluğumuz mevcut. Bu dostluğu biz e, sonuna kadar götüreceğiz ve elimizden gelen her şeyi sizlere bilgi olarak atacağız. Çok teşekkürler.